İmam Bey, ne oluyor İmam Efendi? Bu kızın ne işi var burada? Bakar mısın şuna? Olacak şey değil.
Kadınlar mezarlığa giremez. Bu caiz değil.
Ona engel olsun biri.
İmam Efendi.
İmam Efendi, İmam Efendi, İmam Efendi.
Kadınların mezarlığa girmesi caiz değildir İmam Efendi, bakar mısın?
Girmemesi gerekiyor.
Bu kadın bunu bilmiyor mu? Biri engel olsun, biri anlatsın bunu.
Ona engel olun. Bu kızın burada ne işi var?
Kızım, sen Müslüman değil misin yoksa?
Hayır İmam Efendi, ben de Müslümanım.
Müslümansan bilmen gerekir. Kadınlar mezarlığa giremez.
Bunu biliyorum hoca. Ama izin verin. Allah da neden burada olduğumu biliyor çünkü. Ve ben beni bağışlayacağına eminim.
İçinin kan ağladığını biliyorum Aaliya. Ama sen nerede durman gerektiğini bile bilmiyorsun.
Biliyorum. Burada olmama izin yok. Ama o benim dayım.
E, lütfen bağışlayın Fazıl Bey. Kızım sen de lütfen anlamaya çalış, olur mu? Biliyorsun bu yaptığın doğru değil. Hadi kızım, benimle gel. Bu doğru değil.
Doğru değil mi baba? Dayıma olan sevgim mi yanlış benim? Ona olan saygım mı yanlış? Üzülmem mi yanlış? İçimin acıması mı yanlış? Ben de dayım için acı çekemez miyim? Neden yanlış olsun baba? Bugün beni durdurma baba. Beni durdurmaya kalkma. Dayımı son bir kez görmeme izin ver ne olur. Lütfen. Baba, lütfen.
Kadınların mezarlığa girmesi caiz değildir İmam Efendi, bakar mısın?
Girmemesi gerekiyor.
Bu kadın bunu bilmiyor mu?
Suçum ne? Suçum kadın olmak mı? Neden? Biz de insan evladı değil miyiz? Kalbiniz yok mu sizin? Hiç mi insafınız yok? Yüce Allah beni affetsin. Dayımı son bir kez görmem suçsa eğer, öyle olsun. Ben Yüce Allah'ın vereceği cezaya hazırım. Onu son bir kere görmezsem, yaşadığım sürece kendimi affedemem.
İmam Efendi, sizden bir şey isteyeceğim. Babamın cenazesinde her şey usule uygun olmalı. Yanlış bir uygulamaya izin vermem. Aaliya.